Merhaba arkadaşlar, konumuz old school çalışma daha mı iyi? Eskiler daha mı iyiydi? Nasıl antrenman teknikleri uygulamak kas gelişimi açısından daha hızlı, daha efektif olur? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi old school denilen çalışma şekli ne? Old school ne? Ondan bahsedelim önce. Arkadaşlar, old school dediğimiz eski sistem. Yani 70'lerdeki sistem diyebiliriz buna. Belki 80'lerin bir kısmı filan. Yani Golden Era denilen zaman işte Arnold zamanları, old school filan sistemi daha mı etkili? Old school sistemi hepsinden daha mı güçlü filan? Arkadaşlar benim görüşüm, şimdi old school, new school'dan önce önemli olan gerçekten antrenmanın hakkını vererek çalışmak. Yani burası çok önemli. Antrenmanının hakkını vererek çalışmak doğru antrenman yapmaktan daha önemli. Tekrar ediyorum. Antrenmanın hakkını vererek ciddi anlamda çalışmak doğru antrenman yapmaktan çok daha önemli. O yüzden bunun bir kere iyi anlaşılması lazım. Yani vücut geliştirme, kasın büyümesi, hipertrofi denilen şey kasların çevreye adaptasyonudur. Yani homeostasisi bozmaya çalışıyoruz biz. Bozuyoruz daha doğrusu. Ki kaslar olan ne oluyor filan deyip adapte oluyor. Adapte olması için de kasın maksimum yüklenme yapması gerekir. Yani kas üzerinde maksimum baskı hissetmesi gerekir. Sen şimdi mesela çok iyi biceps curl tekniği çalışıyorsun. Aa, çekiyorsun, işte curl yapıyorsun. Dışa doğru rotasyon yapıyorsun, aa diyorsun filan burada böyle. Veya gerdiriyorsun, aa diyorsun tamam burada biraz short head'e biraz daha baskı uyguluyorum filan. Tamam. Tam teknik filan. Ama enerjini bitirmiyorsun. Hareketi tam antrenmanın hakkını vermiyorsun. Diğer taraftan da hödüğün biri oluyor. Çalışıyor ama hayvan gibi çalışıyor. Yani antrenmanın hakkını veriyor. Şimdi o hödük daha iyi gelişir. Neden? Çok basit. Çünkü kası daha fazla zorluyor.
Bu ana, temel, ana madde. Yani binanın temeli. Şimdi ikisinde de old school, new school ikisi de aynı şekilde antrenmanın hakkını vererek, zorlayarak çalışıyorsa hangi teknik daha iyi, ondan bahsedelim. Arkadaşlar, tabii ki yeni teknikler old school'a göre çok daha iyi. Bunu en basit <laughs> yeni Mr. Olympia'lardan görebilirsiniz. Yani eski Golden Era Arnold zamanındaki Mr. Olympia olanlar ya da Mr. Olympia'ya katılanlarla şu anda Mr. Olympia olan Mr. Olympia'ya katılanlar arasında 20-30 kilo kas farkı var. Yani şimdikiler en az 20 kilo daha ağır kas olarak ve daha defineler. Yani yağ oranları daha düşük. Şimdi bir adam 20 kilo kas kütlesi daha fazlaysa o adamın uyguladığı teknik daha iyidir. Bu kadar <laughs> basit. Tabii şimdi ilaç konuları falan var. Aslında ilaçlarda da öyle çok acayip değişiklikler yok. Yani Arnold da Deca kullanıyordu. Şu anda da Deca kullanan var. Ne bileyim ben neydi o İngiliz herifin ismi, unuttum bak. Neyse, aklıma gelince söylerim. Yani ilk şeye başlatan herif hayvanla. O da insülin growth kullanıyordu. Şimdikiler de kullanıyor. Yani aradaki fark antrenman teknikleri. Şimdikiler daha iyi çalışıyorlar. Daha mantıklı çalışıyorlar. Daha kası hissederek, daha detaylı şekilde çalışıyorlar. O kası individual olarak çalışıyor. Yani diğerlerinden daha farklı olarak yürüyor. Eskisi gibi mesela bas, o, o, bench press ne çalışıyor? Göğüs çalışıyor, anterior deltoid çalışıyor, triceps çalışıyor. Şimdi adam öyle çalışmıyor ki. Şimdi sadece göğüsü çalıştırıyor. Sadece anterior deltoid'i çalıştırıyor ayrı. Sadece triceps ayrı çalıştırıyor. Triceps'in başlarını ayrı ayrı çalıştırıyor. Lateral head'i ayrı çalıştırıyor. Ne bileyim ben, long head'i ayrı çalıştırıyor. Yani arada çok fark var. Şu andaki teknikler çok daha iyi. İleriye doğru daha da iyi olacak muhtemelen. Çünkü spor arkadaşlar aslında bir bilimdir. Spor bilimi diye bir şey var. Yani bununla uğraşan insanlar var. Spor fizyologları var. Spor bilim adamları var. Araştırma yapanlar, egzersiz üzerine filan. Ne bileyim ben, kinezyolojistler var. Yani ben onlardan biriyim mesela. Hareket sistemi konusunda uzmanlaşmış kişiler.
Yani bir bilim. Bilim de her zaman ilerler. Yani ilerlemek zorundadır. Bilim sabit kaldığı noktada herhangi bir konuda biz geriye gideriz. Yani her jenerasyon eskisinden daha akıllı olmak zorunda. Şimdiye kadar böyle geldi. Gerçi şu anda da yeni jenerasyonun daha akıllı olması lazım. Eğer olmasaydı biz hala şu anda ne bileyim kağnıya biniyor olurduk. Kağnı bilir misiniz? Öküz çeker. At arabası gibi. Kağnıya binmiyoruz artık. Değil mi? Demek ki yeni nesil daha akıllı, daha akıllı olacak. O yüzden bu old school wow, veya filan tamam güzel. Daha iyi çalışıyorlardı belki. Daha iyi değil. Daha belki antrenmanın hakkını vererek çalışıyorlardı ama şu andaki teknikler çok iyi. Bakın vücut geliştirmede bir sürü, şöyle anlatayım. Şu vücutta bir sürü eklem var. Mesela değil mi? Glenohumeral eklem var. Şu bu glenohumeral eklem vücuttaki en ball socket eklem derler. En hareketli eklemlerden birisidir. Şeyle birlikte, kalçayla birlikte. Yani her yöne hareket eder. Bak şöyle dönüyor, iç rotasyon, dış rotasyon, abdüksiyon, değil mi? Addüksiyon, abdüksiyon, horizontal abdüksiyon, addüksiyon. Ne bileyim ben, bir sürü hareket var. Şimdi bir sürü hareket olduğu zaman bu hareketi sağlayan da bir sürü kas var burada. İşte stabilizasyon görevi yapan rotator cuff var değil mi? Supraspinatus, infraspinatus, hemen şurada şey var. Supraspinatus altta infraspinatus, teres minor, içeride kürek kemiğin içerisinde subscapularis stabilizasyon görevi görüyor. Bunlar hareket ediyor bu kasların her biri. Hemen onun dışında ne var? Burada deltoid denilen kas var. Değil mi? Büyütmeye çalıştığımız şu kas. O var, hatta triceps'in bir kısmı yine buraya bağlanır. Long head triceps scapula'ya bağlanır. Triceps var. Ne bileyim ben burada göğüs var. Pectoralis major var. Onun altında pectoralis minor kası var. Ne bileyim coracobrachialis denilen bir kas var.
Internet connection is not currently available. Please connect to the internet and try again.
What? Whatever, benim televizyon kendi <laughs> kendine konuşmaya başladı. What I was gonna say. Ne diyeceğimizi unuttuk bak. Ha, coracobrachialis var değil mi? Coracoid process of scapula, yani scapulanın coracoid yapısına bağlanan, yani şuraya bağlanan, bir de şuradan brachium'a bağlanan ayrı bir kas var.
Yani birçok kas var. Şimdi bu kaslar hareket ediyor. Şöyle yaparsan atıyorum addüksiyon yaptığın zaman deltoid hareket ediyor, değil mi? O özellikle middle deltoid hareket ediyor. Ne bileyim şöyle yaparsan pectoralis major hareket ediyor. Coracobrachialis hareket ediyor. Geriye doğru hareket edersen şu şekilde, değil mi? Arka omuz posterior deltoid hareket ediyor. İşte buradaki infraspinatus hareket. Infraspinatus, dur bakayım. Infraspinatus hareket etmiyor. Infraspinatus burada. Burada neyse. Şimdi teres majör hareket ediyor, değil mi? Mesela latissimus dorsi var burada, unuttuk. Bu da şeye bağlanır, humerus'a bağlanır. Latissimus dorsi hareket ediyor. Şöyle yapıyorsun, latissimus dorsi çalışıyorsun. Lat pull down. Şöyle yapıyorsun, posterior deltoid filan. Böyle yapıyorsun, pectoralis major, coracobrachialis. Şöyle yapıyorsun, deltoid çalışıyor. Şuradaki supraspinatus çalışıyor mesela. Çekiyor stabilizasyon. Hatta en çok rotator kafta yırtılmanın olduğu yerdir filan. Şimdi bu kadar komplike bir sistemde sen kalkıp sadece shoulder press'te bu işi kotaramazsın. Kotarırsan bir yere kadar gelişirsin. Farklı varyasyonlar denemen lazım. Adam mesela sırf posterior deltoid'i çalıştıran hareketler yapıyor. Yapmak zorundasın. Şu posterior deltoid herkes bilir. Ne çalışacaksın? Şu. Değil mi? Şu hareket yapman lazım. Şu. Ya cable reverse fly yapacaksın. Ya da dumbbell'le filan. Ama şimdi burada bile detay var. Sen şimdi çok arkaya gelirsen posterior deltoid. Şöyle çalışıyorsun. Ama çok arkaya gelirsen bu sefer trapezius devreye giriyor burada. Deltoid çalışıyorsun. Çok geriye getirirsen kolu bu sefer trapezius devreye giriyor. Bu sefer deltoid'den de yük çıkıyor. O zaman ne yapıyorsun mesela? Posterior deltoid daha kısa range of motion yapıyorsun. Baskıyı posterior deltoid'de tutmak için. Arka omuz. Yani anlatabildim mi? Şimdi olay daha detaylı çalışmaya indi. Daha detaylı çalışmada daha fazla kaslara yüklenme imkanı oldu. Ayrı ayrı. O yüzden de şu anda herifler <laughs> 20-30 kilo daha ağırlar. Şimdi 20-30 kilo bir herifin kas kütlesi daha fazlaysa demek ki onun tekniği çok daha iyi. Bu kadar basit. Yani söylemek istediğim arkadaşlar, yeni teknikler daha iyi ve bu bir bilimdir, sürekli gelişir. Bu işi böyle anatomik yapısını bilerek insan vücudunun kasları bilmek, eklemin hareket şeklini bilmek, nasıl hareket ediyor eklem, hangi yönler hareket ediyor, hangi yöne hareket ettiği zaman hangi açıya kadar hangi kas çalışıyor filan. Bunları bildiğin zaman daha detaylı çalışma imkanı oluyor. Daha detaylı çalıştığın zaman daha büyük kaslara sahip oluyorsun. Bu kadar basit.
Yani tabii ki yeni. Şimdi bir de şu da önemli. Aletler de gelişti. Bakın eskiden olan aletler kısıtlıydı. Belki atıyorum 3 çeşit makine vardı göğüs için. Şimdi göğüs için 10 ayrı makine var. Sırt için bir sürü makine var. Omuz için bir sürü makine var. Ne dedik? Şimdi her yöne hareket eden eklemlerin olduğu bir durum. Dolayısıyla her yönde kasın farklı noktalarına baskı uygulayacak şekilde tasarlanmış makineler var. Mesela benim Metalhead Gym tanıtımını izlemediyseniz Metalhead Gym tanıtım videosundaki benim salon. Kaçırdınız tabii gelmeyenler. Kapandı şu anda, inşallah açacağız yine. Daha büyüğünü açacağız. Şimdi aletler daha iyi, makinalar daha iyi. Stabilizasyon yapabiliyorsun. Yani sen mesela sırf latissimus dorsi çalışacaksın. Ona göre alet var. Tek taraflı yükleme yapabiliyorsun. Omurgayı sabitliyorsun. Yani omurga stabilizasyonunu düşünmeden sırf o kasa odaklanıp çalışma imkanın var. Ne bileyim ben, yani bir sürü örnek verebilirim. Mesela shrug vardı şeyde. Shrug, dumbbell shrug. Onun makinesi var. Yani makinalar da değişti, gelişti. Çok önemli. Yani bu endüstriyel tasarım gelişti. Kinezyolojistler gelişti, daha bilgilendi. Bunlar işte kafasındaki makinaları, tasarımları ne bileyim ben makine mühendislerine verip çizdirdiler. Daha farklı şeyler oldu yani. Makinalar gelişti ki benim de geliştirdiğim böyle makinalar var. Yani makinalar bile çok önemli. Yani salon önemli. Salondaki aletlerin çeşitliliği de önemli. Gerçekten o salondaki aletler o kası nasıl çalıştırıyor bunu tecrübe ettiğiniz zaman hissetmeniz, göreceksiniz. Yani salon değiştirdiğinizde mesela bir salona gidiyorsunuz. Yıllardır aynı, hep aynı aletler. Salon değiştirin, farklı aletlerle deneyin. Kas ağrılarınız şimdiye kadar oluşmayan, çünkü vücut alıştığı için artık duymadığınız kas ağrılarını duymaya başlarsınız. Yani o kadar önemli. Aletlerin açıları çok önemli arkadaşlar. Her açıdaki minik değişiklikler eklemlerdeki, kaslardaki baskıyı farklı şekilde artırıyor.
Yani konuyu toparlayacak olursak old school falan güzel. Yani konuyu toparlayacak olursak şöyle diyelim. Bir kere ne yaparsan yap antrenmanın hakkını vereceksin. İki tarafta antrenmanın hakkını veriyorsa tabii ki yeni teknikler çok daha iyi. Çünkü şimdiki adamlar 30 kilo daha ağır. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim. Arnold mesela yarışma kilosu Arnold'un 108 filandı. Boyu da benim kadar filan. Yani Arnold şu anda Mr. Olympia olmayı bırak, Mr. Olympia'ya yarışmasına davet edilmez. Yarışamaz yani. Kütlesi yetmez. Anlatabildim mi? Hangisi iyi o zaman yani? Arkadaşlar bu iş bilimdir. O iyi, bu iyi bilmem ne böyle kısır tartışmalarında bir anlamı yok. Bu iş bilim işidir. Spor bir bilimdir. Bunu bilim olarak ele alıp insan vücudunu iyi analiz edip hareket sistemini iyi çözdükten sonra muhteşem antrenmanlar yapabilirsiniz. O yüzden sürekli her konuda olduğu gibi kendinizi geliştirmeye bakın. Ben en azından öyle yapmaya çalışıyorum. Bakın aşağı yukarı 30 yıldır bu işin içindeyim. 30 yıl şaka gibi. 92 işte kaç oldu? Yok yalan söylemişim. 28 yıl. 92'de ilk salona başladığım yer antrenman. Niyazi Kurt'un, Niyazi Başkan'ın, Federasyon Başkanı Niyazi Başkan'ın salonu. İzliyorsa selamlar buradan. Niyazi abinin salonunda 92 tabii 28 sene olmuş. Bak 28 senedir bu işin içerisindeyim. Bu işle ilgili eğitim aldım. Yani Marmara'dan mezunum. Türkiye'nin en iyi akademisinden. Sonra geldik. Gerçi orada da fazla bir şey öğrenmemişiz. Geldik New York'ta tekrar bütün dersleri baştan aldık. Hepsinden kaldık. Kredi tanımlayamadık yani. Ne derler? Equivalent alamadık karşılığını. Tekrar öğrendik. Yani eğitimim bu konuda yıllardır kendim de demirlerin altında ter döken birisiyim. Yani hem okullu hem alaylıyım, ben hala öğreniyorum. Hala öğreniyorum. Öğreneceğim bir sürü şey var. Hem birilerinden öğreniyorum hem kendim üzerimde dönüyorum. Lan diyorum. Aa. Mesela şimdi yeni bir şey öğrendim. Şu açıda durduğum zaman harbiden biceps daha iyi duruyor. Artık videoları böyle çekeceğim. Böyle çekmem lazım. Dur bakayım şöyle. <laughs> Görüşmek üzere herkese bol şans. Yes. <laughs>